Bu yıl BASE 2020 seçkisine 22 farklı şehirden ve 33 farklı üniversiteden yeni mezun sanatçı, genç sanatçı adayları bir seçkiyle katıldı. Bu seçki geçen yıllara göre şöyle biraz bir farklılığı var tabii, içinde bulunduğumuz pandemi koşulları ve pandemi sürecinin de etkisiyle bunun aslında bu sürecin etkilerinin de yapıtlara yansıdığını görebiliyorsunuz sergi izlediğinizde. Çünkü daha ekolojik problematikler, çevreyle ilgili sorunlar ve daha içsel ve psikolojik süreçlerin de yapıtlara yansımış olduğunu görüyorsunuz. Bu yılın seçkisinin temasını uzak yakın olarak belirledik. Uzaklık ve yakınlık aslında yine dediğim gibi içinde bulunduğumuz bu dönemde çok yüklü çağrışımları olan kavramlar. Bugün hem fiziksel, hem psikolojik, hem mental her anlamda o mesafenin ve temasın, temas üzerine aslında düşündüğümüz günler. Biz de dolayısıyla sanatın da aslında bir uzaklıkları yakınlaştıran ve bir diyalog başlatan bir özelliği olduğuna inandığımız için bu yılın başlığını uzak yakın olarak belirledik. 33 farklı üniversiteden, farklı disiplinlerden, farklı formasyonlardan sanatçıları burada görüyorsunuz. Resimden heykele, videodan fotoğrafa, seramikten geleneksel Türk sanatlarına farklı disiplinlerde eğitim almış sanatçı adayları var. Dolayısıyla medium ve mecra çeşitliliği de çok göze çarpan bir durum sergide. Her ne kadar farklı biçimler, farklı formlar kullanılıyor olsa da içerik ve temalarda aslında birbiriyle kesişen, örtüşen, paralel bir takım duruşları da fark ediyorsunuz. Genel olarak genç sanatçılar kendi bulundukları, içinde yaşadıkları zaman ve döneme odaklanıyorlar doğal olarak. Kendi zamanlarına, kendi şimdilerine ve kendi dönemlerine dair bir parantezi aslında ortaya çıkartıyorlar. Bu bağlamda genel olarak temalar kimlik, beden, çevre, ekoloji, kentsel dönüşüm gibi temalar yapıtlarda, üretimlerde kendisini gösteriyor diyebilirim. BASE 2020 seçkisi Tophane-i Amire'de, Mimar Sinan Üniversitesi'ne bağlı Tophane-i Amire'de 20-25 Kasım tarihleri arasında izlenebilir.